Görülmek mi, icat edilmek mi? Hélène Cixous şöyle der: İnsanlar seni görmezler, seni icat eder ve suçlarlar. Bu söz toplumsal algıların ve önyargıların birey üzerindeki etkisini çarpıcı bir şekilde özetler. Çoğu zaman insanlar bir başkasını olduğu gibi görmeyi değil, kendi zihinlerinde bir versiyonunu yaratmayı tercih eder. Bu hayali versiyon bireyin gerçek kimliğini gölgede bırakır ve yanlış anlamalara, haksız yargılara neden olur. Peki insanlar gerçekten sizi mi tanıyor, yoksa kendi hayal ettikleri bir imajı mı üzerinize yüklüyorlar? Başkalarının bakışlarından sıyrılmak ve gerçek benliğimizi korumak varoluşsal bir mücadele gerektirir. Özgün kimliğimiz başkalarının zihinlerinde yaratılan imgelerden çok daha derin ve değerlidir. Unutmayın, sizi gerçekten görmek isteyenler anlamaya çalışanlardır. Gerisi sadece bir yansımadır.